Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sohbet amaçlı bir video yapacağız. Yani elli abone yapamadığım için canlı yayın açamıyorum.
Kameram açıldı.
Keşke açabilsem. O yüzden abone olun. Tamam mı?
Abone. Benim kanalım ismini de söylüyorum. Benim kanalım. Arkadaşlar sizin kamera, bak size kameradan göstereceğim kanalım ismini. Arkadaşlar. Video hatta bak az önce bana video yükledik.
Kapışma yaptık. Hepsini ben kazandım.
Görüyor musunuz? Şu üstteki. Ama size ters oluyor değil mi? Size söyleyeyim. Muro, Kero, Ato.
Arkadaşlar normal şöyle yazsanız Ak Murat Murat'tan af af fümüş yazarsanız <laughs> çıkabilir.
Adım yalnız şu yazacağım ya F yazmış. Orada bak arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen benim acil beğeni lazım.
Bak.
Bu mal ama on abone oldu, beni geçti mal. beş aboneden bak. Oğlum abone olun,
Belki benim
Senin kaç videon var?
abone. Ne?
Kaç videon var?
yirmi.
Benim yirmi sekiz. Arkadaşlar pardon, babam arıyor.
Abi bilmiyorum işte.
Alo.
<laughs> Amına koyayım. Oy. Abi kardeş.
Bir de bu Atlas'la biz bununla dövüştük işte.
Abi kardeş.
O zaman mallık. Video çekmeyi bilmiyordu. Kalk lan üstümden.
Ben geldim. Ben geldim. Telefon konuşmamı yaptım. Özel konuşma vardı.
Konuşma.
Sevgilimle. <laughs> Bak arkadaşlar bugün daha yeni bugün daha yeni oyun yükledim.
Sevgilisiyle, arkadaşlar sevgilisiyle konuştu.
Açmayacağım, canım istemiyor. Oh, kanka annemde Get Connect varmış.
Get contact me.
Kanki burada kapışma yapsaydın.
Bakalım. Oğlum annemin Get Connect'i var.
O ne?
Hani böyle adamların şeyini görüyorsun ya. Bu ne lan?
Ee,
Hayır böyle bir şey yok bunda.
Kişiler.
Sohbet la bu.
Sohbeti Get Connect'i.
oğlum bu mallar ne yapıyor
Telefon.
Benim.
görüyorsunuz mu? Bunların tam kafasını ben de. Orası kesildi de maalesef.
Neyse aga boş ver ya. Neyse devam et.
Evet.
Arkadaşlar bu kapattı.
Burada çok...
Hocam var ya ben ben en küçük ya ver lan ver.
Aga burada şunlar var ya şu... Ya bir dakika ya. Şunlar var ya, bunlar çok iyi oynanır burada. Şu üçlü.
E gel oynayalım.
Oğlum bu var ya.
Bir tane yapak ya.
Tamam sen bizi çek, biz Murat'la oynayalım.
Ya boş ver ya biz sohbet sohbet edeceğiz.
Oğlum biz sohbet videosu diye açtık ha.
Kapının.
Bir de seninle kapışma videosu olsun.
Arkadaşlar şu kanka bir arkada bir şey mi var? Gerçek mi değil mi anlayamıyorum.
Sahte oğlum.
Oğlum senin beynine ben.
Arkadaşlar şunu gerçek zannediyor. Bak ya şunu ya. Bak şöyle şuraları göstereyim.
Bir şey.
Big Chef.
Oğlum insanları gösterme.
Göstermeyeyim.
İşte oğlum burası kütüphane.
Kütüphane burası gördüğünüz gibi.
Gel Murat biz kapışma yapak iki dakika oynuyor.
Aynen.
Arkadaşlar biz...
Evet bitti. Kapışmaları ver.
Oğlum sen kendini tut, biz Murat'la kapışma yapacağız.
Arkadaşlar.
Sen sen kapışma videosu yükle.
Arkadaşlar kapışalım. İlk önce sohbet dedik. Sonra kapışalım ya. Ama bunlar şey ama neyse.
Tamam tamam bir şey olmaz. Oğlum dur bir dur dur.
Deneme amaçlı yaptım.
Arkadaşlar başlıyor.
Bir dakika.
Kay Üçte biter, kaybeden
İnşallah inşallah.
Buna abone
kameraman olur. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Bir saat oldu.
Bunlar yüzünden oldu. Ben benim suçum yok.
başla.
Ama burada çok iyi kapışma var.
Abi ah.
Oh oh oh. Oh hadi be lan.
Bir de küçük ya.
Hadi.
Hiç durmaya niyetli değiller ha.
Seninki biraz yamuldu.
Seninki orada şey yapıyor. Biraz. Seninki delirdi.
Murat seninki, seninkini görüyor musun? Seninki yavaşladı. Oğlum beni, oğlum hiç durmaya niyetli değiller lan.
Arkadaş hiç durmaya niyetli değiller.
<laughs> Kameraya bak, kameraya.
Hiç durmaya niyetli değiller lan.
Hakikaten lan. <laughs>
Üç yıl sonra duracağım. Bekliyoruz.
Tamam benimki.
Atlas'ınki yavaşladı. Çok yavaşladı. Benimki çok iyi gidiyor. Yendim. Oğlum benimki hiç durmaya niyetli değil ya.
Murat yer değiştirelim.
Hayır. Yer düştüğünde şey olacağını zannediyor. Çekiyorsun değil mi Kerem? Videoyu silmek zorunda kalmıyor. Arkadaşlar.
<laughs>
Gitti ışık açtı ya.
Murat böyle çek.
Tamam mı? Yo öyle çekmeyeceğim ben az önce taktiğim vardı. Bir iki. Bir dur lan. Oğlum başlamıyor ya.
Bak bak Murat.
Evet biraz değişik bir şey oldu.
Hiçbir şey yok.
Bak şimdi.
Başla.
Dur. Bir, iki, üç.
La bir dakika sayılmaz
Bir.
Murat kaybetti.
ya.
Murat kaybettin ağlama.
Kapışma yapıyoruz.
Yere düştü.
Tamam ben direkt dişe attım seninkini.
Hatta bir şey durdurdum.
Evet arkadaşlar bakın şimdi bir şey yapacağım. Hoba. Hoba.
Eliyle kapattı az önce. Son üç gün yatacağız kaçın.
Ki
Bir, iki, üç. Ağlama.
Lan oğlum az önce ne oldu?
sormasayım Big Chef'te niye böyle bir halı var?
Harbiden.
Osman ve arkadaşlar siz turuncu görüyorsunuz. Bakın. Buraları falan böyle turuncu, böyle açık renk görüyorsunuz. Burası aslında çok koyu arkadaşlar.
Hepsi kapalı. Başla.
Yani şurası bile
Ha?
Hatta sağla.
Hayır hayır durmadı.
Hayır bana ne?
oğlum şunun içinde olması lazım.
Ya dur ya. Bu arada Murat şey az önceki turda ben bilerek yapmadıydım. Bu tur bilerek olsun ama az önceki turda bak bilerek.
Yo bile, bilerek yapmak zorunda mıydı? Bana ne? Bir
Dur.
Arkadaşlar ağlıyor.
Kerem az önce bilerek mi yaptım şuraya hepsi, hepsi düştüğünde?
Ne?
Az önce şurada hepsi düştüğünde bilerek mi yaptım? Şu elimi kesecekti o yüzden bıraktım.
Hayır.
Oğlum şey el kesilmez.
Bu arada çok hızlı döndüğü için kesebilir.
Kesemez.
Bu demir gibi gözükebilir ama plastik gibi bir demir.
Evet plastik oğlum, sert plastik o. O kapışma düzenleşiliyor.
Oğlum benimki pürüzsüz gidiyor.
Aa çarp. O da benimki.
Benimki hala pürüzsüz gidiyor.
Benimki normal böyle drift atan.
Murat bu arada oraya girdi ya. Çok şanslı.
Yo.
Oğlum orada benimki elendi ya.
Ha. Sen şuraya çarptın ya. Ay git çarp. Yo. Durmaya niyetli değiller ya.
Hangi seninki?
Şu benimki. Al bir bak. Al.
Bak çarpacak.
Ben de ellerim gözüm ya.
Evet. iki sıfır.
Hayır iki iki.
iki iki arkadaşlar.
Son tur.
Alan kazanır. Arkadaşlar alan kazanır.
Aa?
Sayılmaz çünkü ben çekmiyordum.
Evet.
Çekmiyordum ben. Çekmiyordum. Çekmiyordum. Niye çekmedim ben?
Sıcak.
Niye? Niye çekmedim?
Artık seveyim seveyim işte.
<laughs>
Bir, iki.
E başladı.
Lan.
Ağlama.
Oğlum yet. Yeter.
Oğlum nasıl oluyor?
Murat kazandı.
Nasıl öyle oluyor?
Çünkü çok hızlı atıyorsun.
Ama pistten çıkıyor lan uçak.
Evet arkadaşlar. Şimdi kameraman Atlas Bey.
İşte. Geldim. Ben buradayım. Anlamadım. Ya söyleyecek bir şey yok. Hadi kanka. Bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar kapışma başladı.
Kanka benimki kaçıyor, seninki görmeye çalışıyor.
İşte böyle görüyorsunuz.
Ah bakın.
Şu sağ taraftaki Murat'ın, sol taraftaki Kerem'in.
Ha bak. Şimdi ne kadar oynatayım mı? Biraz oynatayım da gitsin biraz.
Aa, Kerem kafasını gösteriyor burada. Evet evet herhalde Kerem'inki duracak.
Benim için bu.
Evet herhalde Kerem'inki ya da Murat'ınki duracak.
Benimki duracak.
Çok kritik. Acayip kritik. Bakın çok kritik.
Murat iki duracak.
Çok kritik.
Çarpmasın da otursun lan.
Çok kritik bir an. Çok kritik ve Murat işte Kerem kazandı.
Murat işte Kerem.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz bugün okula geç kalacağız. <laughs>
Hadi Kerem.
Hadi hocam hadi bakın şimdi. Hoppa, bakın burada çıktınız. Hoppa, kesinlikle burada ben yapmadım. Kesinlikle böyle uçmuyorsunuz. Evet bakın. Bakın burada. Burada Kerem var. Burada da Murat. Baba. Piro otuz bir doksan dokuz var.
Hadi başlıyoruz.
Başla.
Evet arkadaşlar başlıyor.
Yakından çekme, göremiyorum.
Göremiyorum.
Burada arkaya benim acil bir işim çıktı. Ben yokum. Kim geldiğini söylersiniz. Kanal YouTube. Bir şeye bakacağım ya.
Arkadaşlar size yalan söylüyorum. Aa, bakın bak.
Oğlum videom yüklendi mi ya?
Bakın görüyorsunuz. Kaç dakikası varmış? Evet. Murat'ınki durdu.
otuz altı dakika yüklenmiş ya.
Murat'ınki duracak.
Ellemiyorum ben bu arada. Ellersen senin var ya.
Bakın kesinlikle.
Lan!
Kerem.
Bu bu seninki durdu bile.
Ha.
Arkadaşlar benim şey nerede?
Kanka videoyu durdum, ben bir şeye bakıp geleceğim.